Dinle Can. Nasıl bir sevdaya düştüm ben böyle? Öldürüyor bu aşk beni günden güne. Ömrümü veriyorum onun tek bir sözüne. Ondan güzeli varsa hadi getirsenize. Onu görüyorum Kur'an'ın her bir ayetinde. Onu görüyorum Resulullah'ın sünnetinde. Allah'ı gördüm ben efendimin yüzünde. Muhammed onda settar olmuş hepinize. Sözleri var Evliyaullah hazretlerinde. Gözleri var her an hayalimde. Nefesi var benim her bir sözümde. Allah hem gizlidir hem görünür de. Allah konuşmadı mı insan sözleriyle? O değil miydi konuşan tüm peygamberlerde? Ben tekim demedim İhlas suresinde. Aslında o var tüm görünen her yerde. Can dost Nurul Hüda geldiğinde Settar zahir oldu bu fakire. Artık gizlenemezsin Allah'ım hiçbir yerde. Sır verilir demedin mi sen sevgiliye? Hazreti Muhammed miraca geldiğinde Ali göründü Allah diye onun gözüne. O an Allah'ı gördü kendi benliğinde. Men reale hak fakat reale hak dedi miraçtan döndüğünde. Tüm peygamberler diz çökmedi mi onun önünde? Muhammed Mustafa diye göründü tek bir bedende. Dün Kabe'de, bugün de Çanakkale'de mana güneşi doğdu insanlık alemine Muhammedül Miraci ile. Eyvallah efendim, eyvallah. on beş on iki iki bin on altı Perşembe. Bu nasıl bir aşk? Eyvallah efendim, eyvallah.